Bize, ilçemize kat, katkı sunacak, katma değer kazandıracak girişimcileri yetiştirdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Belgelerinizi inşallah en kısa sürede başkanımızın ve müdürlerimizin katılımıyla bu belgeleri sizlere onaylandıktan sonra takdim edeceğiz.
Nasıl onaydan sonra ya? Şimdi vermeyeceğim mi?
Daha yok, şimdi vermiyoruz.
Olmaz.
Daha o büyük bir katılımla yapacağız.
E sen niye çağırdın?
Bugün sizi öğretmen olarak çağırdık. Şimdi hocamız izninizle kısa bir bilgi versin eğitim açısından. Ondan sonra size söz.
E, e hocam buyur da yalnız madem eğitimci o zaman
Buyurun. Buyurun hocam.
Başkanım böyle oturalım.
böyle. He?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bizim muhtarımız da eğitim.
Buradan konuyu da silelim.
Muhtarımız da
Geç.
Seninle yan yana gelmek mi? Allah korusun.
Buyurun hocam.
Yer, yer var mı orada? Hadi sen arkaya git.
Evet.
Sayın Valim siz de bir oturalım.
Sayın Valim, isterseniz böyle de buyurun.
Buyurun. Ya siz de rahatsız etmiyoruz abi.
Rahatsız etmeyin.
Ya. Arkamdan konuşmayın. Oturuyorum şimdi. He? Konuşmuyorsan evet. Oturdum. Hadi. Emin aldık. Arka oturuyor.
Otur otur ya.
Arkamdan konuşuyor.
Geç şuraya.
Evet hocam. Konuş bakalım bize anlatalım.
Peki, e, siz bu işleri liderler
Değil mi? Şey, kaç kere bitmez ama.